Nerede lan bu kart, nerede lan? Kart nerede? Kartım nerede? Bu kartımı nereye koydunuz? Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Kartım yok. Kartım nereye gitti? Allah cezanızı versin. Kartımı nereye koydum? <laughs> Müşteri hizmetlerini arayacaksın. Sessiz olun lan. Sessiz olun. Müşteri hizmetleriyle konuşacaksın. Kartım yok.
Dorset Bank'a hoş geldiniz.
Alo. Ee, hanımefendi.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Robot konuşuyor. Robot, robot. Robot insan konuşuyor. Gerçek insan. Gerçek, gerçek insan.
Lütfen yapmak istediğiniz işlemi kısaca bize söyler misiniz?
Hanımefendi, kartım yok. Kartım yok.
Sizi anlayamadım.
Kartım yok. Kartım yok. Kartımı kaybettim. Kendimi kaybettim. Kartımı kaybettim. Her şeyimi kaybettim.
Kartınızı kaybettiğinizi anlıyorum. Doğru mu? Lütfen mail adresinizi söyleyin.
Ne adresi? Adresi ne edeceğim?
Onu benimle karı bilir. Sen ne bileceksin ki?
Sizi anlayamadım.
Nasıl? Ne? Hanımefendi bak. Biraz, biraz biz.